Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bir kete dedim yapalım. Ketemizin hamurunu böyle yoğurdum. Daha önceki videomda da anlatmıştım. Kete hamuru için bize süt, kaymak ve biraz da su gerekliydi. Böyle bunları ben birleştirdim. Hamurumu yoğurdum. Böyle de gördüğünüz gibi berk bir hamur oldu. Yani ekmek hamuru gibi değil de daha biraz sert bir hamur olacak. Çoktandır kete pişirmiyordum çocuklarıma. Dedim biraz kete pişirek bugün. Tandırda zor olduğu için fırında pişireceğim. Eskiden tandırda yapardım keteyi. Büyük kızım evlenmeden önce. O yardım ederdi. Bu kızlarım yardım etmiyor. O yüzden ben de fırında yapıyorum. Biraz büyük, o da küçük olur. Bundan biraz alalım az mı? Kaç kete oldu? üç, altı, yedi, sekiz ketemiz oldu. Şimdi bu kündeler burada dinlensin. Ketemin ben içini yapayım. Ketemizin içi içinde böyle unumuza biraz havuz yapalım. Tuzumuz.
Anne misafirimiz var.
Yağı da ben erittim böyle sarı yağ arkadaşlar. Bismillah. Şimdi böyle sekiz ketelik iç yapacağız biz. Ondan ne kadar yağ un koyulacağı o sizin isteğinize kalmıştır. Kaç tane kete ise her kete içi şu kadar bir iç lazım, böyle bir avuç dolusu. Evet, içimizin kıvamı ayarlandı arkadaşlar. Böyle elimde de göstereyim. İyice bunu böyle birbiriyle özleştirmemiz lazım.
En az bir on dakika böyle yapmamız lazım arkadaşlar. Daha lezzetli olsun diye. Şimdi ben bunu yağlayıp, neyse şimdiki kızlar yardım etmiyor dedim ama Şükür İnci geldi yardıma. Böyle bol tereyağından yağlıyoruz arkadaşlar. Ketemizin kat kat olması için böyle güzel yufkamızı yağlıyoruz. Aferin İnci aç.
<laughs> Sanki her zaman da yardım etmiyorum.
Etsen ama gönülsüz gönülsüz de. Biraz gönüllü iş gör kızım.
Bu devirecek.
Aysun Can Aysun, Aysun çok yardım etmiş ketelere. Ama o zaman tandırda pişirirdim Aysun'un zamanında. Bir de böyle katlayacağız. Bu katına da süreceğiz. Her katladıkça böyle yağlayacağız sarı yağını. Şimdi bunu dinlenmeye bırakıp bunu işleyeceğim. İçine alıp her keteye iç koydukça içimizi de böyle iyice ovalayacağız. Çünkü neden? Yağ içinde dondu mu iyi dağılmaz her tarafına. Böyle ufalayacağız her keteye iç koydukça. Bol içli yapacağız. Şimdi oklayın şimdi. Altına da un vuraq. Merdaneye vardır orada.
Altını unluyor. Bir gün de erişte kesek. Bu sene eriştemiz yok. Masamızın da çıkan seslere baksana hele. O bir masayı dedim koyun.
Buraya kesip getirsin birazdan.
Böyle iyice ketemizi tırnakla da böyle büyüteceğiz. Daha sonra merdaneyle düzleyecek. Biraz merdane. Bu sefer az yapmışım keteyi, sekiz tanedir. Yüzünü döndürerek böyle. Tamamdır şimdi.
Kız biraz oradan ben de çek. <laughs> Yine büyük oldu ama.
Ha, iyi oldu. İnce. Fazla unlama. Böyle çatalla da delek fazla kabarmasın ketemiz. Hafif de uçtan kesek içindeki boş hava çıksın pişende. Sen orayı çek. Altındaki pişti.
Önce onu açtığın yeter. Şimdi bunu burada, onu bunu aç, onu ver, ben yağlayayım. Bunu açsın, bunu üstə yağlayayım. Önce merdiveni aç. Ver onu ben canım. Elə oxlabın üstündə ver.
Yukarı çekirsin ya, eğri çekirsin. Yukarıdan çek, aşağı indirsin. Biraz yukarı geç.
Sonlara yakın fazla un serpme, iyice açtığın yufkaları. Çok unlu olmaz. Hazır cumartesi pazarda pişirek biraz sıcak sıcak çaydan içir, yiyin. Barış sevir keteyi.
Rüya da şimdi kalkıp bize çay koyacakmış. Çay mı koyacak, kahve mi?
He, o fırında kete pişir.
<laughs>
O pişsin. Kete pişenden sonra çay da demleyin kesin. Barış'la babanı çağırın. Öyle.
Peki anne, böyle yufka açmanın püf noktası ne? Anlatır mısın arkadaşlarımıza sen?
Nasıl?
Yufka açmanın püf noktası nedir? <laughs>
Eğri büğrü olmasın da düz açıldı mı baştan düz de olur yuvarlak.
Aynı böyle mi? Güzel açmış mı?
He, aferin güzel. Şimdiden açıyorken giden de kaynanana da pişirersin de. <laughs> Vallahi. Maşallah Aysun ağa burada her şeyi öğrendi gitti. Elə güzel kete mete her şey bilir. Bu masanın sesi büyün bizi öldürür.
Buraya kalksan çay demle, bak o pişti, onu dilimleyin ye. Hı hı. Oh, çok güzel oldu kete vallahi. Barış keteni pişirdim Barış gel. Barış. Senin şerefine pişirdik Barış gel. Oh, çıtır çıtır.
Bunu da altına verelim. Hayır.
Maşallah baksana. Kat kat oldu ketemiz, çok güzel. Sıcak sıcak ye. Ali Yasmin. Oh, mis gibi oldu. İçi de bol.
Hakikaten güzel olmuş.
Oh, bir tabak doldurun böyle. Çay da kaynasın, yiyin hemen. Sıcak sıcak.
Anne bir tane hamur nasıl?